Anız yakmak, toprağın üzerinde ve içinde yaşayan pek çok canlının yanarak ölmesine neden olur. Anız yakmak, topraktaki organik madde miktarını azaltır, toprağı fakirleştirir, verimi düşürür, çevreyi tahrip eder. Anız yakmak, geleceğimizin teminatı ormanlarımızı katleder. Anız yakmak suçtur. Bu suçu işleyenler hakkında yasal işlem başlatılır ve bu kişilere mevzuatın öngördüğü cezalar uygulanır. Anız yakma, biyoçeşitliliğimizi, topraklarımızı, ormanlarımızı, geleceğimizi karartma. Anız yakma, pişman olma.